Şu anda depremden en çok etkilenen şehirlerden birinde Adıyaman'dayız. Adıyaman'da ciddi bir yıkım var. Burada yaşanan korku ve acının tarifi yok. Enkaz kaldırma çalışmaları da arama kurtarma çalışmaları da devam ediyor. Bekleyişler de elbette. Burada arkamda yıkılan 6 apartmanlık sitenin enkazından yakınlarından bir şekilde haber almak için bekleyen onlarca kişi var. Tam karşımdaysa AFAD'ın kurduğu çadır kentte depremden kurtulanlar korku ve endişe içinde de olsa bir şekilde hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar. 15 milyona yakın kişi etkilendi depremlerden. Bunlardan neredeyse yarısı kadınlar ve kız çocukları ve bunlar için de yaklaşık 214 bin kadın şu anda gebe, 24 bini de bir ay içinde doğum yapacak. Temel hijyen ve bakım ihtiyaçlarının yanında güvenli doğum için de acilen desteğe ihtiyaçları var.